Ben Vedat Özgör, Çarşamba doğumluyum. İşte kendimi bildiğim bileli bu işi yapıyorum yani. Burada ilk önce bu ağaçlar bize tomruk şekilde ormandan geliyor. Burada arkadaşlarımız işleyerek bu hale getiriyor. Biz de daha sonra işte başlık dediğimiz ilk önce bunu çakacağız ki daha sonra bu kasaları yapalım. İşte daha sonra biz birleştirme, çakma işinde de yaptığımız gibi bu kasaları yapıyoruz bu şekilde. Aslında benimki yani kendi mahallemde atölyeyle arasında on metre vardı. Çocuk hani çocukken diyelim beş oyun için oynarken hani bu çiviyi çakarken hoşumuza gitti. Böyle başladı. dokuz yaşından beri bu işin içindeyim. İlkokulu, ortaokulu, lise biri hani ben bununla okudum. Cumartesi pazar çalıştım. Ya üç ay tatil vardı okullarda çalıştık. Bu şekilde hani bu hale geldik yani. Ya aslında işin zorluğu var, yok değil. Hani sonuçta bunu bedenle çalışıyorsun, bünyenle çalışıyorsun. Ve biz tane başı çalıştığımız için ne kadar fazla üretirsek, ne kadar fazla çakarsak biz o şekilde para kazandığımız için hani ona çaba gösterdiğimiz için hani zorluğu o yani, ne kadar kendimizi zorlarsak o kadar kazanıyoruz yani. Neden? Bir te- teknoloji. Başka hiçbir şey değil. İnanın. Bunda on iki ay çalışıyorduk önceden. Sebze kasası vardı, domates kasası vardı. Ya aklına ne gelebilecekse hurma kasası vardı, limon kasası vardı, işte salyangoz kasaları vardı. E, teknoloji arttı, arttığı sürece ne yazık ki bu da yavaş yavaş alta gelmeye başladı. Ya okumak isterdim tabii. Kim istemeyecek okumak? Ama ne yazık ki hayat herkese adil davranmıyor yani. Yani. İşte dedim ben, ben, ben bu işi sakın yadırgamıyorum. Hani ben bunda sonuçta ekmeğimi bundan kazanıyorum. Evime ocağıma bundan bakıyorum. Bunun sayesinde ben sekiz dokuz sene okudum yani. Cumartesi pazar çalıştım. Yazları çalıştım. Böyle zamanımızı geçirdik yani. Bu işi yapmasını devamlı değil ama hayatın zorluğunu görmesi için yapmasını isterim. Sadece zorluğunu görmesi için. Şimdi şey derler, Z kuşağı var derler. Hani çok rahat. Ha ben anlamam Z falan ama hani baktığım zaman şöyle gördüğüm zaman gençleri hani boş durdukları zaman hani bir şey yapma, hani tamam okusunlar güzel bir şey ama bir yerinden de bir şeyler tutmaları lazım. Hayatın zorluklarını öğren. Öğrenmesi lazım. Babasının, annesinin, abisinin, ne bileyim kardeşinin kıymetini bilmesi lazım. Sabah yedi buçukta ben kalkıyorum. sekiz gibi yola çıkıyorum. sekiz buçuk gibi ben bu iş yerinde oluyorum. sekiz buçukta oluyorum. İşte ilk, ilk önce başlıkları çakıyorum. Daha sonra kasa haline getirip tekrardan malzeme dediğimiz malzemeleri alıyoruz. Ta ki akşam yedi, yedi buçuğa kadar. on iki saat, on iki, on iki buçuk saat kadar burada geçiyor zaman.
Elimizde patlamayan yer kalmadı, kesilmeyen yer kalmadı. Yani çalışmadığım, hatta on gün şu elimi şu şekil patlatıp on gün çalışmadığım oldu mesela. Elinde seri haline gözüm kapalı çakabilirim yani. O yüzden. Ya bir de şimdiki çaktığımız, aldığımız çekişler var. Altı geniş olduğunu, ayakkabı çekici diye geçer. Buna vurma riski çok az. Yani yüzde iki ihtimal. Yani son olarak herkes okusun yani ya. Ben okumalarını isterim yani. Özellikle şu gençlere ben gerçekten gidip gelirken inanın üzülüyorum yani. Hani şöyle başı boş, hani yanlış anlamasınlar beni. Ama başı boş gördüğüm zaman inanın canım sıkılıyor. Yani sonuçta onların bir annesinin, babasının hepsinin bir hayali var. Yani okusunlar yani. En iyi şekilde. Hani ben şimdiki aklım olsa hem bu işi yapardım yine okurdum. Hani bizim şartlı, bizim şartlarımızla şimdiki şartlar çok farklı. Yani o yüzden okusunlar yani.